Biz depremzedeyiz. on beş ay geçmiş, on beş aydır işimiz, gücümüz çaba, emek, bir nevi savaş. Emsal alacağız mı, almayacağız mı? Onun savaşını ver. Kredi alacağız mı, almayacağız mı? Onun savaşını ver. Proje alanında benim evim kaç metrekare olacak? Onun savaşını ver. Rezerv alandan hak sahibi olacağız mı? Onun savaşını ver. Vallahi biz depremzede miyiz? Yoksa hak arayan vatandaş, mağdur vatandaş topluluğu muyuz? Biz anlayamadık. Biz ilgi görmemiz gerekirken maalesef ki devletimiz tarafından ilgisizlikle karşılanıyoruz. Herkes işte lafa geldi miydi mangalda kül bırakmıyor. Herkes gözümüzün içine bakın, ekonomik durumumuz ne kadar iyi diyor. O zaman iyi hissediyoruz. Biz siz de bizim gözümüzün içine bakın, ne kadar mağdur olduğumuzu görürsünüz diyoruz. Kredi dört yüz bin liraya zarla zorla çıkartabildik. Büyük uğraşlar verdik. Bu kredinin geri ödemesinin bu vatandaş tarafından ödenmesi mümkün değil. Emsali aldık. Emsalle birazcık dedik, belki nefes alırız dedik. TMMOB gitti mahkemeye verdi. Biz diyoruz ki ya burası İzmir'in Manhattan diye anılan bölgesi, o kadar çok katların olduğu yerde bizim istediğimiz emsal yüzde yirmi. Sadece yüzde yirmi emsal istiyoruz ya. Yüzde yirmi emsal veriliyor. Bu emsal mahkemeye veriliyor. Bizim ağrımıza giden bu. Ya ben olsam azıcık utanırım. Ya ben doksan dokuz yılından beri vergi ödüyorum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri vergi ödüyorum. Ödediğim verginin adı maalesef ki deprem vergisi. Ve ben maalesef ki depremde evimi kaybettim. Ve ben depremde evini kaybeden bir vatandaş olarak şu anda deprem kredisi adı altında destekleyici bir kredi verilmiyor bana. Kentsel dönüşümcüymüşüm gibi gözüküyor. Biz diyoruz ki efendim bizi görmüyor. Görüyor, herkes görüyor. Sadece kulağının üstüne yatıyor. Hiç kimse sesimizi duymuyor. Sesimizi de duymak istemiyorlar. Benzin alıp dökelim mi? Yakalım mı kendimizi? Bu mudur yani?